2025 Detox serimin ikincisinde uzun zamandır ertelediğim iki işi birlikte halledelim. Merdiven başına güvenlik kapısını takmak ve girişteki dağınık çekmeceyi düzenlemek. Öncelikle kapının tam olarak nereye yerleştirilmesi gerektiğini ayarlıyorum. Korkulu kısmına zarar vermemek için özel kestirdiğim tahtayı sabitlemek amacıyla kilitli zipleri kullanıyorum ve sağlam olması için birkaç tane ekliyorum. Ardından talimatları dikkatlice okuyorum ki atladığım bir şey olmasın. Ancak birkaç denemeden sonra fark ediyorum ki tahtam yeterince kalın değil. Vidalar uzun olduğu için korkuluğa zarar verebilir. Bu yüzden işlemi şimdilik durduruyorum. En azından daha kalın bir tahta alana kadar bu işi tekrar ertelemek zorundayım. Bugün tamamlamak istediğim bir işi bitiremesem de en azından ilerleme kaydettim. Bazen bir şeyleri başarmak için önce denemek, çabalamak gerekir. Başarısızlık başarıya giden yolda bir adımdır. O yüzden pes ettiğimi sanmayın. Şimdi çekmeceye geçiyoruz. Burası eve girer girmez anahtar, kalem, zarf, bant, not kağıdı gibi ufak tefek şeyleri attığımız çabucak dağılan bir çekmece. Düzeni sağlamak için buraya özel 3 katlı açılabilir ve genişleyebilen bir çekmece düzenleyicisi aldım. Temizlik yaparken o kadar çok gereksiz eşya attım ki yine de elimde kalanları olabildiğince düzenli hale getirmeye çalıştım. Bence sonuç gayet güzel oldu ve içime sindi. Son olarak yeri süpürüyorum ve yemek masamızın kenarlarını Burhan için koruyucu bantlarla kaplıyorum. Bugünkü 3 hedeften en az ikisini tamamladım. Ben bugün ertelediğim işleri bir adım attım. Peki ya siz? Küçük de olsa bir ilerleme her zaman hiç başlamamaktan iyidir.